Hello guys, welcome to Oha Diyorum channel.
Hi.
This is our first together English video.
Together English video.
God damn it.
You have one video.
God damn it.
God damn it, yeah.
Why do we do it? Because we wanted to do it.
We can do it.
We can do it. Why not?
Why not?
Why not?
<laughs>
<laughs>
Okay, today our video is lucky order, and you know I also switched to English, as you can see, food delivery.
Oh my god.
You know the concept.
We know.
Yes.
We're gonna order from Kadıköy. Let's see what happens.
Same food.
Who's gonna start first?
I can.
Are you gonna start? You take it.
First, let's talk a bit. How are you?
I am fine. You?
Thank you.
<laughs>
How was your soldier experience?
Army experience.
Army experience?
Onu nasıl anlatayım abi?
No Turkish.
<laughs>
We don't understand Turkish.
How was it? Good?
Ben Türkçe konuşayım, siz İngilizce alt yazı koyun.
No, Turkish. How was it? How was your military service?
Very very good.
<laughs> Very, very good.
<laughs>
Okay, close your eyes, please.
Not only eyes, but also the take it.
Okay.
<laughs> Okay.
Apple. <laughs>
<laughs>
Okay, Kemal'im.
I want to pizza.
Okay, he wants pizza. Right now, we chose the fastest delivery. Okay, this is Karaköy Soup.
You Karaköy? What is Karaköy?
Yes.
Karaköy, it's a name.
<laughs>
Karaköy Soup House.
Oof.
Devam mı? Tamam.
Yes, gonna come from Karaköy? <gasps>
It's bad.
Is the address correct?
I don't know what is Kereviz.
Is
One more.
the address is correct? Because it's Karaköy çorbacısı. It's impossible.
No, it says Mediakraft, probably.
Okay. So it's wrong. What is
Bakliyat soup.
Bakliyat soup? Why do you say bakliyat?
But I don't know what bakliyat is. Okay. Delivery time is 20 minutes. Kereviz çorbası and bakliyat çorbası.
Good, good.
Just these two?
Just these two, I mean. I am confirming the basket, okay?
Okay.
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 Yeah, okay.
Poor Kemal.
What do you feel like?
Nothing.
You feel like nothing, okay.
Nothing? Pizza?
Pizza?
No, please.
Do you feel like you ordered pizza?
No.
No, okay.
I feel big.
Guys, right now we're gonna continue with President.
President?
<laughs> Başkan.
Really?
President.
Really? Fuck off.
President. Serdar the president.
<laughs>
Başkanım, what do you want?
Please.
Today,
<laughs>
I want to eat kavurma, Turkish kavurma,
Oo.
Turkish kavurma.
Wow.
and rice.
Where are you going?
I.
Okay, but the president just chose a dessert shop.
İyi iyi.
They saw it.
Oo.
Yeah.
Oo.
Oh, oh, oh.
Abi too much,
Okay.
What are you doing,
Enough.
too much.
Kemal?
Too much, too much.
Too much. Güveçte karamelli souffle, a souffle with caramel.
How do you say caramel souffle?
I don't know what tahin is.
It's done?
It's okay.
Done?
Yeah.
Am I done?
Look at this.
You're done.
Oh my God.
Finish?
It was amazing. So you can go there, you can come here, we go in between.
Okay.
Okay. How are you?
Fine.
You?
Oh.
Thank God. Why is my English right now very bad? I feel like my English is done.
Yeah, mine also. It feels like I don't know.
I forgot all of my English.
Yeah. I would like to eat a Adana kebab, Turkish Adana kebab with some ayran.
Some ayran.
Yeah, that's all. That's what I want.
Some ayran, please.
Yes.
Wow, looks nice.
Wow.
Pizzacıya girdi ya.
Is
Where is
Chef
it good
where?
Pizza.
or bad? That one I want.
Oh.
I guess she's listening right now, Mabel Matiz.
Multiple choice.
Oha.
O ne?
Is it enough?
Two pizzas. Thank you right now, okay? It's enough, right?
Okay.
The music is on.
Do you hear us? Do you hear us?
I'd like to eat some Turkish ravioli. You know, it's called also manti, with some yogurt and garlic sauce.
Okay.
I love manti. Whenever I go to Kadıköy, I love manti. I'm getting just crazy. I'm just getting crazy, man.
Yes, you are so crazy.
Just getting crazy.
Okay, just click.
Şuraya tıkladı.
Okay.
Continue.
Yeah. Okay. Oh.
Is it manti? Is it manti?
Yes, it's manta.
Is it manti?
Okay, that's enough.
How is it, Kemal?
Okay.
That's enough.
Enough, enough.
Okay.
Okay.
You are done.
Finish?
You are done with the order. Yeah.
Good choice, buddy.
How was it?
Good choice.
<laughs>
You were incredible.
I know that face. Okay, guys, we're gonna wait some time for the food to come and then we're gonna eat together.
So let's speak a little bit.
Huh, let's be okay.
Yeah.
You're a bit sleepy.
Yes.
Are you tired?
No.
No?
What did you do yesterday night? Oh.
Drink coffee, tea.
Coffee.
So you couldn't sleep.
You couldn't sleep.
Yes.
All the night? You were like this?
At what time did you sleep?
Six.
7. Oro.
6 a.m.
Six. Hayır. Kaç saat uyudun diye anladım ben.
How many hours? Ah, okay.
Ha.
I thought it.
Okay, enough.
How are you?
Ah, I'm fine.
About the economy.
What? Why? <laughs>
He said because...
Our generally.
<laughs> Why are you not happy?
Ah, I'm sick. <laughs> Yes, I'm sick.
You're sick?
What no sana?
<laughs>
Very sick?
I
I have a throat hack.
Throat.
egg.
You're getting old.
Huh?
Getting old.
Yes, maybe.
But it's not about that.
Ah.
Also, I can be sick.
Yes, you can be. You know, you be sick.
You can.
Hı hı.
<laughs>
Okay. I hope you get well soon.
Are you sad? How are you?
I'm fine.
Are you sick?
I'm really happy that he is back
Yes, we are
Thank
and he is
very
you.
well.
happy and glad to have you back here.
Gerçek, we missed you, by the way. And I'm happy that we do the lucky order together. I have some pressure. Can we continue when the food is here?
Okay.
How are you, by the way?
Thank you for asking.
Hi, how are you?
Thank you, I'm good. Yes, yeah, last night I couldn't sleep very well, but I'm okay, thank you. <laughs> What's wrong? Why are you laughing?
Let's continue.
Let's continue.
Çok zorlanıyorum lan. Are you ready?
Yes.
Are you hungry?
Yes.
I am very very hungry.
Are you hungry?
Yes, of course.
Not that much.
Are you not that much? I'm always hungry. You can bring it, yes. Oh, there is some pizza!
Pizza!
Oh my God!
Wow.
It's not for you.
It's mine?
For you.
<laughs>
This is you. Yeah, this is you.
Ah, hello, hello. Oh yeah, pepperoni pizza, right?
Right.
What is that?
Oo.
Chef pizza.
Why beyaz bu?
White pizza.
Oh.
Trüf?
Oh,
Is it trüf?
Not trip.
amazing.
This is probably onions, what, mushroom, right?
Yes. But and
Mushroom.
Mushroom, cheese.
cupboard.
Ha, kaburga.
I think it's cupboard.
Kaburg. Do you know how to say kaburg in English? Ah, okay, sorry.
Rip.
Rib, yeah, rib. Rib is kaburga, by the way.
Aa.
Beyaz, this is from Beyaz Dürüm.
Dürüm.
Drew?
Yeah, no, wrap.
Moda.
Yes. They started doing pizza? Beyaz Dürüm?
Do I have anything to drink?
No, I'm sorry, no, nothing.
No, nothing.
I know this restaurant.
Do you like it?
How is it?
Dürüm. Yani tantuni.
Tantuni dürüm.
Dürüm.
Do you want some spices, darling?
No, okay.
Oh, you have some spice, very good spices.
It's delicious, by the way.
Oh, too much, but okay, thank you.
I like it.
They were like,
Sucuk is very different.
Has sucuk.
Something.
Has the real sucuk.
Real sucuk.
Başka, President, you don't talk.
What should he say?
I don't know what I say. <laughs>
Kangal sucuk.
Sure.
By the way, how about the smell?
Yes.
Something is smelling here, I don't know.
It's so spicy. The sucuk is so spicy. Yes.
You're eating your hair.
I like it too.
No, it's not bad.
Are you jealous?
Do you want some
Are you
Yes, can you please open it?
mayonnaise?
Are you jealous?
Of course.
jealous?
Jealous? She has pizza.
Hı hı.
You don't have pizza.
Ha.
Are you jealous? After military, did you have any rib?
Hı hı.
Dankeschön. I'm sorry.
Did you eat rib?
I don't understand.
Thank you.
You went to military, Ankara, kaburga, rib.
Military. Ah, yes. Hı hı.
Did you eat meat, rib after Ankara? Lan döndüğünden beri yedin mi kaburga?
Yemedim.
Ha tamam, onu soruyorum. Özledin mi?
Hı.
Did you miss it?
Ya, çok not very much.
Not very much. Okay.
It smells delicious.
Artık konuşsak mı ya?
Ya konuşalım tamam ya.
Allah aşkına sal ya.
Gerçekten ben artık Türkçe <laughs> konuşmayı
<laughs> Buraya kadar
Sal.
özledim.
mıydı? Arkadaşlar videonun yarısına kadar geldik.
İyi geldik bence.
Yani siz getirdiniz bu arada, biz gelmedik diye.
<laughs> Abi bak yavaş yavaş bak, yavaş bak.
Ya ben gelmedim en azından şahsen.
İlk seferde çok zorluyorum. Yavaş yavaş bence geliriz oraya yani, ne diyorsunuz?
Bence de.
Tabii abi.
Valla.
Hazırlık diyelim buna.
Hazırlık diyelim ya, buradan bütün İngilizce şirketlerine de sesleniyoruz yani, böyle şey varsa reklamlık sponsorluk alırız.
Tabii.
Çünkü bugün böyle değil, yarın böyle de hani farkı da görmüş oluruz böylece. Niye? O ne olmasın?
Şunu düşünüyorum. Artık ben İngilizce öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Öğrenmemek mi?
Ben öğrenmeyerek artık ayıp etmeye başladım diye düşünüyorum ve
O senin bileceğin bir şey canım yani,
Kendine ama.
ama
kendine yani.
Kimseye değil.
kendime zaten.
Ne güzel. Ben yanlışlıkla bu arada şans yemeği çekmeye çekmeyi unutmuşum. Ben az daha koparıp yiyecektim.
Bana bir koparıp yesim geliyor
Ben formatı
Benim de
sürekli.
unutmuşum.
geldi, çok geldi yiyesim ama.
Bir şey söyleyeceğim. Yani bir rating yap, puanlama yap, geçelim artık, canımız sıkıldı.
Ben güzel. Sucuk dediğim gibi bir garipti yani, çok ağır bir sucuk. Peynir de keza öyle.
Kasap sucuğu bak, gerçekten kasap sucuğu kokuyor. Bu arada beyaz dürüm denilen yer bayağı bildiğin tantuni falan yapan bir dürümcü.
Dürümcü işte ya, beyaz dürüm.
Şef pizzayla ne alakası var ben onu anlamadım.
Ben de İngilizce onu söylemeye çalışıyorum zaten.
Bye.
Bizim beyaz dürümcü pizza mı yapmaya başlamış
Herhalde,
Evet.
diyordum ama ne hayırlısı
herhalde.
Diyor ki.
olsun o zaman. Ha Şef Pizza by Beyaz Dürüm,
Ha.
Aynen.
anladım. Yani isim şeyini ne?
Bu da bizim diyor.
Bunun tadı tuzu hiç yok. İçinde ne var ne yok hiç ağzıma tadı bile gelmedi. Ama bunu daha çok beğendim ama o öyle.
Onun da sucuğu.
Onda sucuğu.
Olsun.
Ama dürümlerinizi seviyorduk, beyaz dürüm değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu Allah için bu ne ya? Çok teşekkür ederiz bunları.
Bir tane alayım.
Ağır bir şeyse Kemal olabilir.
Bir tane.
Yemin et. Ne oldu?
Kemal'e mi?
Nerede? Aa çorba var kesin bak.
Çorba.
Evet, Kemal'in.
Kruton var. Aa çorba. Senin mi bunlar?
Ne bileyim abi.
Kemal'in.
Ha sen iki tane çorba söyledin ya.
Gerçekten iki tane çorba mı
İki
Çok kötü
Ve
söyledim ya?
tane çorba söyledin
söyledim.
biri kereviz çorbası.
ya. Neydi?
Bayağı aynı.
Vejetaryen bir şey bir şey.
Öyle bir şey çorbası yani.
Ben yani şey hazırlasam Melih'e beslenme çantası böyle koyardım bu arada.
Ama güzel özenli yapmışlar insanlar.
Ama bak sen ki
Temiz.
Ha, kurtum koymuşlar.
askerden gelmişsin, sağlıklı besleniyorsun.
Hayır, biber turşusu yollamışsınız. O kadar yemek isterdim ki ama nasıl yiyeceğim onu?
Ne güzel işte oğlum.
Bir şeyin arasına...
Bak ben bulmaya çalışıyorum şimdi, dur. Ha bak burası Karaköy Çorba Evi'nden gelmiş. Bir tanesi kereviz çorbası 55 lira, diğeri bakliyat çorbası 55 lira. Şunlardan.
Evet, kıtır ekmekten istiyorum.
Hepsini mi?
Biraz biraz alabilirim.
Bir çorba başına buysa bayağı fazla koymuşlar.
Bir çorba başı iki tane.
İstiyorsan bir tane kıtırsız bir tat, ondan sonra ben bunları yapıştırayım.
Teşekkür ederim. Tabii. Şimdi öncelikle bundan
Kereviz.
Kereviz çorbası.
başlıyorum. Abi kereviz.
Ben çok severim kerevizi. Portakallı. Nasıl güzel olur o.
Çorbasını hiç yemedim.
Valla.
Gayet iyidir o.
Biraz da böyle.
Yani sağlıklı.
Ona eminim.
Tam benlik. Ben buradan söylerim bundan ha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben sana şunu yapayım mı? Bak bir dakika dur, bir dakika, bir dakika. Ben sana çok büyük krallık yapacağım şimdi. Bunu iç.
Oo, hasta olmam.
Hasta olmazsın.
Şey o ya, beyran o.
Bunun hasta oluyor musun?
Bilmiyorum ki.
Onunla hiç olmuyorsun.
Kereviz gayet iyi bu arada.
Beyran var değil mi?
Valla.
Gayet iyiydi.
Bu da bakliyat çorbası içinde sen zaten bayağı bakliyat yemişsindir diye düşünüyorum.
Bilimum.
Çok fazla yedim.
Bulgur, nohut.
Ben artık yemek seçmiyorum bu arada.
Seçiyor muydun?
Vallahi mi diyorsun?
Ha, seçiyordum. Yani karnabahar da yiyorum, pırasa da yiyorum, brokoli de yiyorum. Her şeyi yerim.
Buradan sevgili TSK'ya, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Kemal'imin komutanlarına çok teşekkür ederiz. Yemek seçmiyor diye seni tebrik ediyorum.
Beni geçebiliriz.
Ha? Bir de böyle, bir de vallahi.
Beni geçebilir. Yedim, ondan da yedim. Bayağı yedim.
Hadi bir de böyle ya, bunun kurtonlusunu ya.
Yiyeyim, seni mi kıracağım ya?
Hadi beni kırma.
Arkandan ağlamasın. Bakliyat mı daha iyi, kereviz mi daha iyi?
Kereviz. Hı hı.
Vallahi mi diyorsun? Benim mi?
Oo, sen de iyi söyledin ha.
Hadi. Yapma be. Kadıköy çikolatacısı mı? Çikolata mı geldi?
Bolca.
Aa, kahve söyle.
Oha, kahve de göndermişler.
Göndermişler, o ikram bu arada.
Kahve ikram mı ettiler?
Evet.
Evet.
Ha, Allah razı olsun.
Fırsat menüsü gibi bir şey mi var ya?
Ha doğru doğru, fırsat menüsü söyledik sana.
Bir şey söyleyeceğim. Tatlı var. Çok güzel de ben acıkmıştım.
Oha. Aa, o da neydi?
Yemek yok mu hiç?
Yok.
Yemin et.
Yok tabii, Kadıköy'de ne şey olur tatlıcı.
Hepimize kahve göndermişler.
Vallahi. Oo.
Oha, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Çok iyi ya. Yani çok iyi. Ben buna kötü diyemem.
Fondü ve
Aa, Kemal'in vedasında bunu almıştık.
Doğru doğru söylüyorsun. İkinci gün anlıyorsun tabii askere gittiğine. İlk gün.
Hiç kadın var mı askerde?
jelibon bile var.
Bak zaman nasıl hızlı geçiyor.
Kahve içebilir miyiz ya?
Hayır.
Niye?
Çünkü o Melih Abuaf'ın.
Oğlum yani çünkü şans siparişi bunun ismi. It was lucky order darling.
Bayağı koymuşlar bu arada.
Buradan çok teşekkür ederiz. Yani bizi tanıdığınız için ikram ettiyseniz, normalde bu kadar ikram yapıyor musunuz bilmiyorum. Çok teşekkür ederiz.
Bu menü fırsat menüsü.
Ha, ikram yapmamışlar mı?
Yok.
Yine de teşekkür ya.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Güzel paketlemişsiniz.
Bak yine relokat şeyi yollamışlar altı.
O var ya, ben gitmeden yemiştim değil mi ondan? Çok iyiydi o ya.
Filtre kahve fena değil. Bak şimdi ben şurada şunu yapmak istiyorum. Öncelikle şu muzlarımı alıyorum.
Biz beklettik herhalde onları bu kadar.
Şunları şöyle...
Uf. Bunu ben de isterdim.
Ay içinde kaldı.
Abi çok güzel yedin ya.
Sıcak çikolata.
Aşırı canım çekti.
Yemin et.
Benim de çok fazla.
Benim de çekti. Karnım da tok biliyor musun? O olsa da yesem oldu biraz.
Ben tok da değilim işte.
Ben de.
Sen ne söylemiştin hatırlamaya çalışayım.
Bir dakika. Bu da Çilek Rüyası ismi çalışmam.
Rüya.
Ay içinde kaldı yine hepsi.
O muzu da aldı bu sefer.
Yok o çilek. Çok isterdim tatmanızı.
Çok güzel yedin bu arada.
Çok isterdim tatmanızı. Allah tatmanızı çok isterdim ama ne yazık ki kurallar şeyinde veremiyorum ama bak şu da, sen bunu çok severdin bak. Askerden döndü diye verebilir miyim bir tane?
Abi.
Verebilirsin. Benim için okey.
Askerden döndü diye. Bak başka videoda vermem. İlk şans sipariş diye.
İyi.
Bak askerden döndüm bak.
Marshmallow vermesi yok muydu peki? <laughs> Artık marshmallow da mı yiyorsun yani?
Evet. Ya o kadar da seçmiyor değildir canım, o kadar.
<laughs> O kadar da değil gerçekten.
Her gün kantinde maaşını yeseydi ama yerde.
Var mı marshmallow kantinde?
Bunu çok isterdim işte.
Ben bunu, bu bana fazla ya. Ben bunu istemedim yani o kadar. Şimdi şey yapmıyorum ama ben bunu tercih ederim. Bu çok fazla abi.
Asıl bu fazla. Onu hepsinin içinde ye işte.
Evet, benim bu çikolata yoğunluğu çok hoşuma gidiyor.
Ne demek o?
Böyle çok yoğun yoğun çikolata yiyor ya mesela şu an. O yoğunluk.
Sen çikolata seviyorsun yani.
Ben çok seviyorum çikolata.
Of, vermiş o. Aynı mı?
Aynısı.
Aynısı aynısı.
Aynı.
Aynısı.
Ben geçeyim mi?
Geçebilirsin.
Tatlı mı bu?
Let's see together.
Oha, dondurma benim
Biraz İngilizce, biraz Türkçe konuşalım.
bademciklerim şiş. Nasıl yiyeceğim?
Ama
Çivi çiviyi söker.
Çökmez.
sen her zaman dondurma yersin. Dondurmalar oldu. Keşke buzdolabına atsaydık ya. Ben dondurmayı
Yo yo. Yo yo yo.
Erimiş olması daha iyi.
yok mu? İyi mi?
Yo.
Boğazını çok şey yapmaz hatta ya.
Ha, doğru.
Ne söyledim çok merak ediyorum ya.
Aa, başkan.
Sen bunu iyi beğeneceksin bu arada.
Başkan.
Sufle mi?
Hiç sevmez misin?
Çok mutsuzum şu anda.
Hadi ya.
Abartma.
Mutsuzum ya, ben sufle sevmem ya.
Ama bu sufle başka bir
Ama bir şey söyleyeceğim.
Abi.
sufle.
Ama sen bir çıkar başkan, bir görsün izleyicilerimiz, arkadaşlarımız.
Bu şey suflesi mi? Çayeli suflesi mi?
Çayeli suflesi, evet.
O ne demek kız?
Çay elinde suflesi.
Ne bileyim niye şeydi?
<gasps> Şeyle yollamışlar.
Ne işte?
Evet.
Kaç para o senin haberin var?
Kaç para gerçekten?
Ya eminim pahalıdır da. Aynısı mı?
Yazdık şu aşağı. Hayır, tahinli ondan da yiyeceğim.
Hayır değil. İkisini de tadacağım.
3-5 bir şeydir muhtemelen ya. Çok da pahalı.
Bence bir 55 falandı galiba ama yanlış mı hatırlıyorum?
Bu arada biraz erimiş.
Hemen bakıyorum kaç paraymış. Hemen bakıyorum. Bir dakika. O tahinli olabilir mi? Bir tanesi tahinli
Bir tanesi
Yes.
çünkü.
tahinli.
Bu tahinle biraz yakmışlar ama.
Ben söyleyeyim sana. 85, 85.
Nereden? 85 lira bu tanesi.
Evet.
Oha, doğru, evet.
Bunda güveç diye.
85 liraymış.
Güveçte karamelli sufle.
Depozitolu mu?
Değildir ya.
Keşke depozito olsaydı ya. Ben ne yapacağım şimdi bunu? Bir şey yap...
Ben de yaparım sufle. Bunu da yaparım.
Ha, bu yapar mısın?
Önce bir dondurmasız baksam olur mu?
Yap.
Olur tabii.
Merak ettim.
Olur tabii ki. Böyle bir şey yapsana, bir şov yapsana, çıtırtılı mıtırtılı patlamalı.
Oha, sert miydi oğlum?
Midemden daha fazla ses çıktı, yemin ediyorum.
Karamel galiba. Ne diyorsun?
Bilmiyorum, göreceğiz.
Karamelli.
Allah Allah, değişik.
Şöyle. Ama bu kapta olduğu için.
Bu tahinli değil mi? Yoksa normal mi o?
Bilmiyorum ki, göreceğiz şimdi. Karamelli.
Güzel mi?
Okey.
10 üzerinden kaç verdin?
Biraz ağzın tadını değiştireceğim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye atmadın başkan şey? Ice cream?
Önce böyle baktım işte.
Ha şimdi ay, ama dondurmayla çok daha farklı olmaz mı?
Ha erimiş bu arada. Boğazına zarar vermeyecek kıvamda bence.
Tam kremalı ya. Of uf uf uf. O karamelle karışınca manyak bir şey olacak.
Isıtarak yut, tamam mı?
Böyle yapacağım yani.
Gördün mü?
Hı hı.
Ay. Hala sıcak değil mi içi suflenin?
Hı hı. Baksana abi.
Oha, dondurma eridi lan. Bunu beğenmiyor olamazsın ya.
Bunu.
Bunu ha?
Hı hı.
Beğenmedin mi?
Sufle sevmiyorum ben.
Hı.
Aa!
Bugün mü karar verdin buna? Hep mi sufle sevmiyordun?
Ya, hiç sevmem.
You don't like sufle at all?
Şuna bakalım bir de.
Abi ben açıkçası sana gelmesine üzüldüm bunun ya. Seven birine gelseydin.
Vallahi seven birine gitseymiş keşke.
Ben sevinirdim buna.
Ben de sevinirdim.
Arkadaşımı seven birine gidersen merak etme onu da.
Çok sevinecek.
Tahin seviyor musun peki?
Tahin severim.
Tahinli sufle sever misin?
Ama sufle gibi değil, onun içini göstersen kabı.
Evet, onun kek gibi böyle bir sert yani.
Hı. Bu şeye benziyor.
Anladım. Helva.
Var ya helva yanı.
Sonunda balıkçının sonu.
Hı hı.
Bugün tatlıdan gittik galiba. Ben tatlıydım.
Sen de tatlı, başkan da
Sen tatlıydın.
Sen tatlısın, sen de tatlısın.
tatlı. Ben çorba.
Sen çorba. Bugün böyle biraz
Bir düşüktü ya.
Ben kazandım.
Bugünün kazananı Şeyma'ydı ya.
Today was very like unlucky day, right?
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Bugün sen ne yaptın?
Pizza yedim.
Sen benim yani ikimizin arasında birileri kazandı bence.
Seninki de çok iyiydi gerçi, ben seninkine de puan verebilirim.
Bugün bir yere kadar İngilizce konuştuk bu arada bence. Bunu yavaş yavaş siz de beğeniyorsunuz, adım adım başka noktalara taşırız.
Biz de ilerletiriz tabii.
Yes.
E tabi yani biraz ilerletmek de lazım. Ara sıra şey yaparız, atasözleri söyleriz kendimize, idiomlar, İngilizce
Practice.
Ha evet.
idiomlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Take good care and goodbye. Bye bye.
See you later.
Goodbye.
Bye bye.